Diğer ikisinin de ihale hazırlığı sürüyor. Diğer geriye kalan Halfeti ve Harran'ı da özel idare bütçesinden, Halfeti ve Harran'ı da özel idare bütçesinden UEFA standartlarında bir çim sahaya bu yıl kavuşturacağız. İhale hazırlıklarımız devam ediyor. Bu olmazsa olmaz yüz elli iki yüz kişilik türbünüyle, soyunma odalarıyla, hakem soyunma odasıyla, sıcak suyuyla, soğuk suyuyla, yani çağdaş, aklı başında çocuklarımızın rahatlıkla girip top e, soyunacağı, giyineceği, antrenman yapacağı sahaları yapacağız. Bunun dışında gençlik merkezlerine de önem veriyoruz. Şu anda Siverek Gençlik Merkezimiz son aşamasında, inşaatı devam ediyor. Viranşehir'de bir tane bu yıl ihale edeceğiz. Hazırlıklarımız sürüyor. Ankara'dan onay istedik ihale için. Bir de Kabarina stadımızın e, müştemilatında merkezde bir gençlik merkezini Gençlik Spor Bakanlığı bütçemizden yapacak.
Yani Kaparan'ın derken mevcut
Stadın kapalı salonun arka tarafında bir gençlik merkezi düşünüyoruz. Onun da planlaması yapılıyor. Bu yıl onu da e, ihale edeceğiz. Böylece spor altyapısına bir yılda çok önemli e, katkı sağlamış olacağız. Ayrıca bir de kanal boyunda çocukların kanala girip e, boğulmaması için bir yüzme havuzu çalışmamız sürüyor şu anda. Yarın fırsat olursa ben de orayı bir gezmeyi düşünüyorum. E, ayrıca gene Sayın Bakanımızın Bursa'da yaptırdıkları ve gerçekten örnek bir proje olan, Türkiye'de örneği pek olmayan su sporları merkezini de Şanlıurfa sporumuza yapacağımız tesisin yanında su kayağı.
şu İl Genel Sekreteri Uğur Hatipoğlu'nun geçen bir açıklamasını yaptı. Sukay projesi dediniz.
Evet.
Kap Vadisi içerisindeki şey mi? Onu biraz açar mısın Sayın Valim?
Evet, evet. Yani, yani
Çünkü çok e, önemli bir proje. Yani
Cumhuriyet Parkımızın üst tarafında, Şanlıurfa Spor'un tesislerinin alt tarafında. Gap Vadisi'nde, mevcut kanalın üstünde. Bilmiyorum Bursa'yı gördüyseniz, ben kısmet oldu görmüştüm. Türkiye'de de çok örneği olmayan, gerçekten ada şeklinde bir oluşum yapılıp etrafı gölet, telefrikleri olan insanların su kayağı yaptığı, bir tane kapalı sosyal alanında nikah törenlerinin yapıldığı, yemeğin yapı, yemeklerin yenildiği, çocukların oyun alanlarında e, gelip oyun oynadığı falan. Böyle çok çağdaş, çok güzel Urfalı'nın e, hafta sonları, akşamları, hafta içi gidip çocuklarının spor yaptığı, kendilerinin yemek yediği, eğlendiği bir alanda kaynağı hazırlandı, parası geldi, proje tamam, her şeyi tamam. Onu da ihale için gün aldık diye biliyorum özel idare üzerinden. Bunları da bu yıl e, realize ediyoruz. Bunun dışında ısrarla çocuklarımızın Maçlara gitmesi, şehir gezilerine katılması, e, amatör sporcularımızın malzeme ihtiyaçlarının karşılanması gibi çalışmalarımıza da aynı şekilde devam ediyoruz. Dağıttık bütün malzemeleri biliyorsunuz amatör sporcularımıza. Bundan sonraki dönemde de mutlaka dar gelirli çocuklarımızın e, kıyafet ihtiyaçlarını karşılayacağız.
Evet, çok kısa bir reklam arasına gideceğiz.
Telefon.
Sonrasında Spor Zirvesi devam edecek sevgili izleyenler. Celalettin Güvenç'le birlikte spor adına önemli açıklamalar yapıyoruz Spor Zirvesi programı içerisinde. Şanlıurfa Spor Kulüp Başkanı Kemal Saraçoğlu telefon hattının diğer ucunda. İyi akşamlar Sayın Saraçoğlu. Sayın Saraçoğlu, iyi akşamlar. Herhalde bağlantıyı gerçekleştiremedik. Ee, Şanlıurfa Valimiz Celalettin Güvenç'le sohbetimize devam edelim. Arkadaşlarımız bağlantıyı gerçekleştirirken size farklı bir soru sormak istiyorum aslında. Futbola çok meraklı birisiniz. İyi de bir Fenerbahçelisiniz. Bizler gazeteci olarak takip ediyoruz. Şanlıurfa Spor'u nasıl değerlendiriyorsunuz? Teknik anlamda, futbol anlamında, içeride dışarıda maçlarını takip ediyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz Şanlıurfaspor'u veya böyle öne çıkan futbolcular, işte bu futbolcular çok iyi oynuyorlar dediğiniz böyle kafanızda yorumladığınız isimler var mı Sayın Güvenç?
Yani ben takım konsantre olursa çok iyi top oynuyor.
Evet.
Yani içinde bulunduğu ligin üstünde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, gerçekten yetenekli topçularımız var ama onun ötesinde hocaya da teşekkür etmek lazım. Bir takım ruhunu oluştur, oluşturmuş. Takım yardımlaşıyor. Bu çok önemli yardım.
Bir kolej takımı havası var Urfa Spor.
Yani futbolda artık e, yetenek çok önemli ama yardımlaşmak, dayanıklılık, süreklilik e, arz etmek maç içerisinde, konsantrasyonunu kaybetmemek, bunlar çok önemli. E, her geçen gün de e, performansın arttığını düşünüyorum. Ve bu genç kardeşlerimizden yarın e, birinci ligde de top oynayan güzel, e, iyi insanlar çıkacaklar. E, buna inanıyorum. Yetenekli çok futbolcumuz var.
Evet, başkanımız zannediyorum hazır. Sayın Saraçoğlu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar e, Orçun Bey, e, Sayın Valim e, iyi akşamlar.
İyi akşamlar başkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. E, oradaki Reşat Uzun kardeşime, Hasan Kırmızıtaş kardeşime de iyi akşamlar diliyorum. E, biraz önce e, Sayın Valimizi e, dinledim. Tabii ki Sayın Valimizin emri olur. E, iki bin kişilik bayanlara bu hafta e, numaranın sağ tarafında yer ayıracağız. E, yalnız e, biz daha önce de bayanlar için bir yer ayırdık ama fazla talep olmadı. Ben burada e, özellikle e, eşlere e, Söylemek istiyorum. Mümkünse maça gelirken eşlerini de getirsinler. E, erkekler bu tarafa, bayanları da öbür tarafa alırız. E, sağ olsun Sayın Valimiz e, Konya maçında güzel bir uygulama yaptı. altı tane otobüs kaldırdı Şanlıurfa'dan. üç tane otobüs e, sadece öğrenciler geldi. Konya'da da çok güzel karşılandı bu Sayın Valimizin bu desteği. Diğer üç otobüs de e, taraftar dernekleri geldi. İnanın e, Konya'da bu taraftarlarımız olmasaydı biz bu maçı biraz zor alırdık. Gerçekten e, takımımıza iyi bir motivasyon oldu. E, yani bu üç puan almamızda gerçekten taraftarımızın çok büyük emeği oldu. doksan dakika susmadılar. Böyle maçları almak ne kadar iyi de takım olsanız çok zordur. Ee, ki bizim gibi takımlar, taraftara alışmış takımlar. Ee, sağ olsun burada Sayın Valimiz e, büyük bir görev yapmıştır.
Sayın Saraçoğlu, Şanlıurfa Valimiz Celalettin Güvenç program içerisinde aslında sizin için çok güzel bir müjde de verdi.
Ee,
Siz geçtiğimiz günlerde bir motivasyon konuşması yaptınız. Futbolcular da bunu takdirle, alkışla karşılamıştı. Zannediyorum duydunuz. Bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyoruz.
e, sağ olsun Sayın Valimiz e, geçen heyecanlı bir şekilde beni e, makamına davet etti. Gittiğimde e, aynen bunu söyledi, dedi futbolcularımız e, Konya maçından üç puanla dönsünler. E, Konya maçından sonra onlara en az dört tane maç başı iki de prim parası vereceğim dedi. Biz de bunu futbolcularımıza ilettik. Gerçekten e, onlara da iyi bir moral oldu ve oradan üç puanla döndüler. Şimdi e, biz yıllardır e, Urfa'da e, gerçekten bizden önceki yönetimler de e, iyiydi. Ellerinden geleni yaptılar. İyi takım kurdular ama bir türlü Şanlıurfa'da bir birlik beraberlik kurulmadı. E, biz bu sene e, gerçekten ben çok şanslıyım. Çok iyi bir yönetim kurulum var. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlarım. E, çok iyi bir taraftarımız var. E, ama bu bile yeterli olmuyor. E, sağ olsun Sayın Valimiz, Sayın Bakanımız e, bizim eksiğimizi de tamamladılar. E, şu anda çok iyi bir birlik beraberlik var. E, sağ olsun Sayın Valimiz çocuklarla başladı. Bugün de bayanlara seslendi.
Evet.
Ben inanıyorum ki of maçında o statta otuz bin kişi olacak. Ee, gerçekten çok güzel şeyler oluyor şu anda Şanlıurfa'da. Biraz önce Reşat Uzun kardeşimiz çok önemli bir konuya değindi. Dedi ki daha önce biz çok şey gördük, maça bir vali bile getiremiyorduk diyor. Ama e, bugün görüyoruz ki Sayın Valimiz e, gerçekten elinden geleni yapıyor bu şampiyonluk için.
Deplasmanlara bile geliyor Sayın Valimiz. Bırakın içerideki maçları, deplasman maçlarını bile kaçırmıyor.
Evet, evet. Ee, bugün görüyoruz Sayın Valimiz e, başarı için elinden geleni yapıyor. Ee, yönetim kurulumuz gerçekten gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Ee, medyadaki arkadaşlarımız bu hafta e, bizi oraya kadar gelip yalnız bırakmadılar, basındaki arkadaşlarımız. Taraftarımız doksan dakika susmadı. Sayın Bakanımız e, elinden gelen desteği veriyor.
Gidemedim.
Yani çok iyi bir birlik beraberlik var. Bunun da e, ben inanıyorum ki bu sene bu iş olacak.
Bunda en ufak bir endişemiz yok yani.
Teşekkür ediyoruz Sayın Saraçoğlu katıldığınız için. Ee, Sayın Valimiz Celalettin Güvenç daha sonra zannediyorum taraftarlarımıza stadı Ofspor maçında doldurmaları yönünde bir çağrı yapacak ve onun da desteğiyle, onun da isteğiyle Şanlıurfaspor taraftarı Ofspor maçında otuz bin kişiyle GAP Arena Stadyumunda Ofspor'u ağırlayacak ve oradan galip çıkacak.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, Sayın Valime tekrar çok çok teşekkür ediyorum bizlere verdiği destekten dolayı.
Başkan, biz seni tebrik ediyoruz. Allah gayretini artırsın. İyi akşamlar. Sağ ol.
Sağ olun Sayın Valim. Çok teşekkür ediyorum.
Baş, sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim.
İyi akşamlar diliyorum.
Evet, başkanımız gerçekten çok heyecanlı. Ee, Şanlıurfaspor'un aldığı bu galibiyetler, Şanlıurfaspor'un liderliği, e, gün içerisinde çok kez konuşuyoruz kendisiyle. Gerçekten oldukça heyecanlı bir görünüm çiziyor.